Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zombilerden kaçış oynuyoruz. Hemen oynayalım. Hikayeye bakalım. Hemen hikayemizi girelim. Bakalım hikayemizde ne olmuş. Her yerde binalar, binalarımız var. Adam kaçıyor ne oldu? Ee, arkasında zombi var. Bir sürü kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Şimdi orada galiba bu eve girdi. O evde yaşayacak. Tamam, şimdi haberlere bakıyor. Bakıyor. Anne diyor. Evet, bugün sayın seyirciler, zombilerden iş, yani zombiler virüsü çıkmıştır. Lütfen dışarı çıkmayınız diyor. Dikkatli olun diyor. Ama o, o, o çarpı alanına gidersek ara, arabamızla helikopterde kurtaracağız kendimizi. Şimdi garaja girelim bakalım. Hani ilk bu çeşitimiz var. Bir de buna geçeceğiz, sonra buna geçeceğiz. Buna polis, buna bu Bugatti var, bu var, bu var. İtfaiye var, kam ve sonunda kamyonetle varacağız ve oyunu oyunumuzu bitireceğiz. üç bölüm var arada. Abi ilk diyor ki benzini yükselt, benzini yükselttik sıfır. Şimdi yolda giderek de benzinimiz bittiğimizde e, para veriyor bize. Yolda gittiğimiz için bunu yine yükseltiyoruz ve öyle gidiyor oyunumuz. Zombiler hemen önümüzde. E, burada yol, yolda böyle şeyler çıkıyor, kutular. Bunları da bizi yavaşlatıyorlar çarptığımızda. Şimdi arabamız çok yavaş gidiyor. Arkadaşlar lütfen sıcak partı istiyorsanız, hani diyeyim, okçu oyunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben her yorumu yoruma bakacağım. Yakıt tükendi diyor. Yakıtımız tükenmiş. Ve bize tam yirmi dokuz şey verdi. Burada mesafe on dokuz diyor. Vurulan zombiler beş diyor. Yani on üç zombiye vurmuş. beş T L kadar. Ortalama hız beşmiş. Hızımız on dokuz nokta ikiymiş. Arkadaşlar şimdi ve bize toplam yirmi dokuz T L vermiş. Şimdi bize sadece motorun, motorumuzu güçlendirelim yirmi beşi ve şimdi gidiyoruz. Bakalım.
Tamam. Şimdi iyi gidiyoruz. Kutulara çarpmaktan varacağız diyorlar. Bu kadar yukarı baktığında da görebiliyorsun. Üç benzin var ve sonra bir araba işareti var. Orada yeni arabamız var ve onunla devam edeceğiz. Şu üç benzin alanın, alanında da duruyoruz, dinleniyoruz. Yani ne diyeyim? İşte orada günler var. Diyelim kaç günde bitiriyorsun oyunu, öyle de de var. Şimdi yine bitti yakıtımız. Bu sefer toplam iyi kazandık. kırk bir T L kazandık. Kazandık. Şimdi bakalım ne alacak. Bakalım en önemli silahmış. iki yüz doksan beş T L. Zırh da var. Pervane ile galiba arabayı uçuruyoruz diye düşünüyorum. Burada bu şey galiba hızlandırıyor diyorum. Ve başladık. Üçüncü gün. Diyoruz. Üçüncü günümüzdeyiz. Şimdi arabamız çok kötü görünüyor ya. Arabayı bir zırh alsak havalı olsa çok güzel olurdu. Hoş. Arkadaşlar short videolar da çekiyoruz. Onlara da bakmayı unutmayın. Hmm. Arkadaşlar belki haftaya ne diyeyim? Bu ha diğer bu hafta değil de diğer hafta.
Aşko, ne yapıyorsun aşko?
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Garaja gelelim. elli, elli altı T L var, çok iyi. Buna ben pervane alacağım. Bakalım pervane ne işe yarıyor. Giriyoruz. Şurada roket var. Basıyoruz ve uçuyoruz. Çok iyi arkadaşlar. Pervane çok diyor ki e, şimdi ekstra güç tükendi. Yani pervane ekstra güç. Ben diyelim benzin bittikten sonra bunu da basıp iyi gidebiliyoruz. Bunu fullledikten havalarda uçabiliyoruz. Diyelim çok yukarılarda uçabilirsek bir yere çarpmadan oyunun sonuna bile varabiliriz. Şimdi ilk artık büyük zombiler çıkıyor. Bu dev zombiler çıkıyorlar. İstediğiniz oyunu yorumlarda yazmayın. Bakın mesela bunlar büyük. Aa, motor arızalanmış diye araba yanıyor. Yanıyoruz. Arabadan insene yanıyor. elli dört T L bir sefer pervane mi alsam yine ya? Bir sefer bakalım tekerlekler nasıl oluyormuş. Dur, tekerlek kaç T L'ymiş? Ha, tekerlek. Tamam, şimdi tekerleğimiz gördüğünüz gibi büyüdü. Büyük tekerlek oldu. Ben şurada uçayım. <laughs> Uçmak çok eğlenceli ya.
Şimdi
Anneciğim saat kaç olmuş?
video çek. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu ben ilk benzine varmaya çok istiyorum.
Dün getirdim kıyafeti, denemedin mi?
Çok merak ediyorum.
Yok.
Arkadaşlar.
Şimdi Muhammed Mirza Saraç'ın annesi geldi.
Evet.
<laughs> Anneciğim, benim oğlum çok zeki, <laughs> çok akıllı ama derslerinde daha daha zeki ve akıllı olsun istiyorum.
Anne. Ne?
O yüzden annesini dinlesin istiyorum. Okul saati.
Neresi okul saati nerede geldi?
Saat on iki ha.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şu videoyu bitireyim anne. Bitti. Yakın, yakın dinle bitti. Ha şimdi altmış dokuz T L'ni alsam. Benzin ben alsam.
Bağırma.
kırk dört T L yap.
Çığlık atarım ha.
Tamam.
Bağırma.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kadar iyi gidebildik.
Kalk kalk kalk. Video çekip namussuz. Ne videosu? YouTube kanalı açmış. He? Namussuz.
Şimdi arkadaşlar kal kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sesimiz videoya gidiyor.
Şimdi ne alsak, pervane alıyorum. Ben burada videomu bitireceğim arkadaşlar. Benim gerçekten okula gitmem gerekiyor. Abone olmayı, like atmayı, yorumlara istediğiniz oyun yazmayı unutmayın. Ve bye.